Herkese merhabalar. Bu videoda çok kısa Azure Blueprint nedir, nasıl oluşturulur ve nasıl atanır, bundan bahsedeceğiz. Bilindiği üzere ARM template'lerle Azure Policy üzerinde çeşitli sunucular ve otomatik, otomatik bir şekilde birçok sunucu sunucu grubu kurumlarını gerçekleştirebiliyorduk. E, fakat bu işin e, uçtan uca çözümü ve otomasyonu olarak düşündüğümüz zaman sadece sunucu kurmamız yetmiyor. Bunun atıyorum P C I D S S'e uyumlu mu ya da üzerinde servis tag'i var mı, çeşitli policy'lerin olduğu ya da login olurken işte owner rolüne, owner rolüne sahip olanlar sadece bu tag'i görsün ya da bu e, operasyonları gerçekleştirebilsin gibi contributor rolüne sahiplerin bir tek access edebileceği, policy'ler olabileceği gibi e, birçok kural setini de paralelinde deploy etmemiz gerekebilir. Ya da işte belli bir kural setini network security gruplarındaki şu ayarlarında e, olması gerekiyor şeklinde bir tanım da yapmamız istenebilir. İşte tam bu, kış, bu kısımda bizlere e, hem ARM template'lerdeki kurulumları hem de diğer e, hazırladığımız e, ya da default olarak hazırda bulunan policy setlerini hepsini birden uygulayabileceğimiz bir ortam oluşturmamıza yarayan Azure Blueprint'ler var. Yani Blueprint kavramı da biraz aslında architecture'dan gel geliyor. Bir projenin en tepeden bütün e, komponentleriyle, hiyerarşisiyle e, göründüğü e, kaba taslak çizim aslında. E, Blueprint buna diyebiliriz. Şimdi bunu yapılandırmasını ve deploy etmesini birlikte görelim. Hemen Azure Search kısmına Blueprint yazıyoruz. Ee, burada zaten hiçbir şeyimiz yok. Bir tane create deyip boş blueprint oluşturacağız. Bakın aşağıda çeşitli örnekler var. Az önce bahsettiğim gibi I S O yirmi yedi bin bir için gelen çeşitli policy'leri de assign edip kontrol ettirebilirsiniz. Swift için geleni de kontrol ettirebilirsiniz. P C I D S S için kullanabileceğinizi de kontrol ettirebilirsiniz. Bunların hepsi kullanılabilir. Biz bir tane boş oluşturalım buna. Örnek verelim. İsmini tabii klasik Contoso diyoruz. Description isterseniz hani bu bunu yapar, buradan gider bunu alır şeklinde definition'lar tanımlayabilirsiniz. Az önce bahsettiğim gibi bu definition'ın e, atayacağımız bu blueprint hangi management grubu için geçerli? Siz atıyorum application bir ve ikide P C I D S S, messaging'de e, Swift, tamamen e, varsayımsal olarak konuşuyorum. Swift policy'lerini uygulasın şeklinde karar verebilirsiniz. Contoso Application Domain'ini seçtik ve bir sonrakinde artifactlerimizden bahsediyor. Yani neleri uygulayacağız? Hemen bir tane örnek olarak e, gösterelim şurada. Dedik ki işte Artifact Policy Assignment, Role Assignment, ARM Template ve Resource Group. Zaten bu dördünün toplamı bir blueprint oluşturuyor. E, hepsini oluşturmak zorunda değiliz. İşlerinden bir tanesi ya da birkaç tanesini yapsak da yeterli. Şimdi Role Assignment seçeceğiz. Bir tane diyeceğiz ki burada Contributor kim olsun? Bizim aslında buradaki user'larımız içerisinde bulunmuyor dedik ve contributor'ler gelsin dedik. Bir de bir tane hazırda bulunan bir policy assignment yapalım. Gördüğünüz gibi burada Linux Machine e, e, Audit Linux Machine That have Specified Application Installed, belli bir uygulamanın seçildiği bir şey policy olarak da atayabiliriz. Azure Backup'ın enable olduğu virtual machine'ler olarak da atayabiliriz. Ya da Search edip policy initiative'lerden hazır bunların hepsinin olduğu bir initiative, bir grup olarak da kullanabiliriz. Ya da işte bizim az önceki örnekte verdiğimiz servis tag'inin yine klasik, en kolay, en pratik servis taglerinin olduğunu da hemen buradan alalım dedik. Şimdi bunun içerisine bir bakalım. Evet, taglerin value'lerin olduğu kısımlara ne olarak gösterecek, bunların hepsini belirtebiliyoruz dedik ve devam ediyoruz artifact editörümüze. Tekrar bir tane ekleyelim. Buna da bir resource grubu ekleyelim dedik. Buna bir isim verebiliriz. Diyebiliriz ki bu sadece test resource grubu. Tag kısmına test R G, diğerisi de test şeklinde olsun dedik. Bir tane de ARM template ekleyelim. Bunun storage account kısmını verelim. Description konusunu boş bırakıyorum. Ve burada hazır yapıştırayım direkt komutları. Bunun üzerinden geçelim. Diğer itemlarımız burada. Storage account default value'de standart böyle sarı şeklinde verecek bir account tipi otomatik olarak detect yaptık. Allowed value'lerde bunlar var. Biz bunu istersek default'ta premium vesaire olarak da değiştirebiliriz. Mesela bir grup makinemiz vardır. Performansa ihtiyaç vardır. Bunun storage account'ları şöyle olsun. Şuradaki default value ile değiştirebiliriz. Ekliyoruz. Bir adet de storage account ekledik.
Draft olarak kaydediyoruz. Publish dediğimiz zaman bizim bu atıyorum I T e, test environment blueprint versiyon I T test environment blueprint deyip gönderdik. Custom bir tane blueprintimiz oldu. Blueprintlerin zaten listesinde artık yeni bir tane yapmak istediğimizde kullanabileceğimiz bir blueprintimiz mevcut. Blueprint definition'lar A G Sign Temporary. Buradan da görebileceğiniz üzere bir blueprint hazırladık. İçerisine custom rule'lar yazdık. Bunun dışında tekrar blueprintlere geliyorum. Tekrar create deyip mevcutlardan bir tane kullanalım. Bir de onun örneğini görelim. Mesela P C I D S S. Aldık bunu, yazdık buraya. Messaging platform nereye göndereceğiz? Messaging platforma. Artifactlerde bakın kendisi P C I D S S'in hiç kontrol edeceği parametreleri getirdi. Biz direkt bunu kaydedip deploy edebileceğimiz gibi add artifact deyip yine az önceki örnekte yaptığımız servis tag'i de buna ekleyip zenginleştirebiliriz. Şunu hemen yazıp ekleyeyim, onun da örneği olmuş olsun. Bakın mevcut kuralların üzerine bir tane de bunun kuralı geldi. Parametreler kısmında parametrelerini girip dağıtımını gerçekleştirebiliriz. Nitekim bunun da yine parametresi bir tane parametre alması gerekiyor. Kaydedip devam edebiliriz. Kısaca blueprintlerin oluşturulması, deploy edilmesi ve e, hali hazırda olan blueprintlerle ilgili yapılan çalışmaları örnek göstermiş olduk. Teşekkür ederim.